Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda size Nss Soccer'da nasıl para hilesi yapılır onu anlatacağım. İlk olarak kumara giriyoruz. Slotlara girip ee, ayarımızı yapıyoruz. İlk e, yan yana şekiller olması lazım. Mesela gördüğünüz gibi düdükler yan yana ve oynaya sekiz, bak dikkat edin, sekiz yüz altmış üç liramız vardı. elli lira bahis koyduk ve oynaya basıp ikisini aynı anda gibi ama oynayı biraz daha önce basacağız. Oynaya basıp hemen menü tuşuna bastığımızda menüye geldiğimizde biraz bekleyip tekrardan o yere girip Nefsler Soccer'a girip ee, durumu göreceğiz. Gördüğünüz gibi sekiz yüz altmış üç liramızdan dokuz yüz altmış lira oldu. Gördüğünüz gibi e, paramız çoğaldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.